Ya ne kadar da sıkıcı bir yarı yıl tatili. Çok canım sıkıldı aynı oyuncaklarla oynamaktan. Ne yapsam acaba? Kocayının yanına mı gitsem? Aa, Chelsea beni evine davet etmişti. Yarı yılda bizde kal demişti. Evet ya. Çok özledim zaten Chelsea'yi. Onların yanına gideyim. Ama evleri çok uzak. Nasıl gideceğim? Koca ayıdan rica etsem işi yoksa beni götürür. Evet evet, hemen koca ayının yanına gitmeliyim. Umarım koca ayının işi yoktur. Bekle beni Chelsea, ben geliyorum. Sen eve göz kulak ol, tamam mı can dostum? Ben birkaç güne gelirim, merak etme beni. Umarım koca ayı evdedir. Koca ayı merhaba, ben geldim. Hmm? Koca ayı, senden bir şey isteyebilir miyim? Hmm. Lütfen. Chelsea'ye beni götürebilir misin? Orada kalacağım da birkaç gün. Hı? Hı hı. Ay teşekkür ederim. Canım arkadaşım, hadi gidelim. <laughs> Beni kırmadığın için çok teşekkür ederim. Hmm. Seni de yordum koca ayı. Hmm. Ya Chelsea çok ısrar etti diye gidiyorum. Sen de yalnız kalacaksın. Hmm. Bak eğer istersen gitmem. Hmm. Ay sözümde durayım diye ne kadar düşüncelisin. Teşekkür ederim. Ama beni özlersen hemen gelirim. Hmm. Ay işte burası koca ayı. Umarım evdelerdir. Habersiz de geldik ama. Hmm. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Barbie. Chelsea seni görünce çok sevinecek Maşa. Birkaç gün size tatile geldim. Çok iyi yapmışsın. Hadi geçin içeri. Koca ayı gelsene. Hmm. Ya onun işi var. Beni bırakıp gidecek. Hadi ya, bir kahve içseydin. Hmm. Neyse peki, daha sonra o zaman. Hı hı. İyi bakalım, hoşça kal. Hmm. Çok iyi yapmışsın tatlım. Chelsea de seni çok özlemişti. Ben de onu çok özledim. Nerede şimdi? Duşa girdi, birazdan çıkar. İyi bakalım. Senin tatilin nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor. Biraz sıkılmıştım, size geleyim dedim. Çok iyi yapmışsın. Karnen nasıldı? Hepsi pek iyiydi. Aferin sana Maşacığım. Teşekkürler. Aa, bu arada aç mısın? Bir şeyler hazırlayayım mı? Hayır, aç değilim. E o zaman çok güzel bir pasta yapmıştım. Portakal suyu da var. Ay, ona hayır diyemem. Senin pastaların çok güzel oluyor Barbie. İyi bakalım, hemen hazırlayayım. Yapabileceğim bir şey var mı? İstersen yardım edebilirim. Yok tatlım, ben hemen hallederim. Her şey harika görünüyor. Ellerine sağlık Barbie. Afiyet olsun canım. İstersen hemen başlayabilirsin. Yo yo, ben Chelsea'yi bekleyeyim. Tamam, sen bilirsin. Neyse, ben de Chelsea'ye bir bakayım. Ay, her şey harika görünüyor. Barbie pasta konusunda ustalaşmış. Şu güzelliklere bak. Ay Maşa, hoş geldin. Chelsea, hoş bulduk. Seni çok özledim. Ne iyi ettin de geldin. Ben de çok özledim. Otur otur. Keşke bilseydim geleceğini, hazırlık yapardım. Ya ne hazırlığı, baksana Barbie neler yapmış. Neyse, hemen pastaları yiyelim. Çocuklar, benim dışarıda birkaç işim var. Siz burada kıllı uslu oturun, tamam mı? Tamam Barbie. Kapıyı da kimseye açmayın. Olur. Barbie, peki dışarıda biraz oynayabilir miyiz kapının önünde? Tamam ama bahçe dışına çıkmak yok. Kuaföre gideceğim. Oradan da işe uğrayacağım. İki saate gelirim. Tamam Barbie, hoşça kal. Hoşça kal, kolay gelsin. Hoşça kalın kızlar. Neyse, biz de bunları yiyelim. Daha sonra dışarıda oyun oynarız. Evet evet, harika olur. Ay ne kadar da çok yedik, karnım ağrıdı. Benim de benim de. Buraları toplamayalım mı? Yok ya, hadi gel biraz bilgisayardan oyun oynayalım, sonra dışarı çıkalım. Daha sonra toplarız. Peki. Bak bu oyun çok eğlenceli. Aa, hiç bilmiyordum bu oyunu. Bak böyle oynanıyor, göstereyim sana. Hmm, güzelmiş.
Hadi biraz da sen oyna. Ay çok eğlenceliymiş. Bak şimdi nasıl yeneceğim. Ve evet, çok güzel oldu. Birinci oldum ben. Aa, bir tane daha oyun var. Dur onu açayım. Ay sıkıldım. Oyun oynamayalım. Ne yapalım? Film izleyelim mi? Olur, hadi film izleyelim. Ay nasıl bir film açtın Chelsea? Çok güzel korku filmi. Ne oldu, korkuyor musun? Şey, ben mi? Evet, korkuyorsan hemen kapatabilirim. Yo yo, korkmam aslında. Yani bilmiyorum ki. Ay bakamayacağım ben sanırım Chelsea. Aa Chelsea, yatak mı sallanıyor sanki? Yo yo, sana öyle geliyor. Ay yo. Deprem mi oluyor acaba? Ay deprem oluyor. Yoksa filmdeki canavar mı geldi? Ay çok korkuyorum. Sakin ol, korkma. Ay ne oluyor? Kalkalım, kaçalım. Miau. Ay Belisa'ymış. Belisa, çok korktuk. Miau. Miau. Ay neyse hadi dışarı çıkıp oyun oynayalım ya. Çok korkuttu Belisa bizi. Miau. Evet evet, biraz oyun oynayalım. Ay Chelsea, odanı biraz dağıtmışız sanki. Ya bir şey olmaz, rahat ol. Toplayıp öyle mi gitsek? Ya rahat ol Maşa, sonra toplarız. Ya ne bileyim, Barbie gelirse kızabilir. Yo yo, o hiç kızmaz. Hadi gel. Peki öyle diyorsan. Ay çok yoruldum. Neyse dur bir daha kayayım. Oturarak kay Chelsea. Hatırlarsan bir kere düşmüştün. Ay haklısın galiba. Oturdum Chelsea. Biraz dikkat etmek lazım. Neyse böyle kayayım.
Ay çok eğlenceli. Yoruldum artık ya, eve mi geçsek? Evet, ben de sıkıldım. Eve geçelim de evi toplayalım. Aa, Barbie geliyor. Merhaba kızlar. Hoş geldin Barbie. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ne yaptınız? Hiç, biraz oynadık, biraz film izledik. Öyle yani. İyi bakalım. Biz de şimdi eve geçiyorduk. Hadi gelin o zaman. Aa çocuklar, bu mutfağın hali ne? Şey Barbie, e, toplayacaktık aslında biz. İnanmıyorum Chelsea. Odanın haline bak. Bu ne dağınıklık? Ne yaptınız siz böyle? Miau. Çok özür dileriz Barbie, haklısın. Çocuklar, ben bir daha size güvenip bir yere gidemeyecek miyim? Ya özür dileriz. Biz toplayacaktık da oyuna dalmışız, unutmuşuz. Önemli olan toplamanız değil. Bu kadar dağıtmamanız gerekiyordu etrafı. Baksanıza yediklerinizin hepsi yerlerde. Biraz düzenli olmanız gerekiyor. Evet evet haklısın. Ay çok utandım şimdi. Neyse, hadi şimdi etrafı toplayalım. Bir daha da yapmayın, tamam mı? Tamam tamam, bir daha yapmayız.